Şu an için yaptığımız çalışma bölgemizde bunlardan ibarettir.
Ağaçların çiçek açmasını önlüyor. Giderek ağaçları kurutuyor. Gal arısına karşı terminatör böcekler devrede.
Biz öncelikle mekanik mücadeleyle başladık. Fakat mekanik mücadeleyle bunun e, tamamının mücadele edilmesinin mümkün olmadığını tabii sizler de takdir edersiniz. Biyolojik mücadeleyle o zarar eşiğinin altına indirmek e, amacıyla Torymus sinensis dediğimiz bu böceğimizi ürettik.
Türkiye'de ilk olarak iki bin on dörtte Yalova ile Bursa bölgesinde ortaya çıkan gal arısı, Düzce'den sonra Zonguldak'ta ve Bartın'da da görülmeye başlandı.
He? La senin balla böceğin ne işi var? Ha, pardon.
Kestane ağaçlarının tomurcuklarına yumurta bırakarak çiçek açmasını engelleyen gal arısı zamanla ağaçları tamamen kurutmasıyla biliniyor. Bir hafta önce Zonguldak'ta bin yirmi böcek doğaya salınarak uygulamanın ikinci evresi Bartın'da yapıldı.
Bu zararlımız da bizim saldığımız e, faydalı e, parazitoid türümüz Torymus sinensis ile beraber ve yine gerekirse yine alternatif entegre mücadele yöntemleriyle azaltmayı düşünüyoruz.
Efendim.